Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Ee, bugün takımlı ölüm maçında e, oynayacağız. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, şimdi arkadaşlar onu şu anda şey yapamam. Anne takımlı ölüm maçında maçımızı yapalım. Bir maç oynayacağız. Ee, arkadaşlar bu video e, bugün günlerden ne bakayım bir. dokuz Temmuz Perşembe. Ee, video dokuz Temmuz Perşembe akşam gelir. Akşam da e, normal şey oyun çekeceğim arkadaşlar. E, yine takımlı ölüm maçında ambarda bir versus bir kuzenimle oynayacağız. Kar doksan sekiz challenge olarak. İnşallah güzel olur. İnşallah videoları beğenirsiniz. Sizler sayesinde büyüyeceğiz kanalımız inşallah. Şimdi çok boşanmadan maça geçelim. Evet. Güdümlü reis. Şöyle bir bomba yesin bakalım. Ananı satayım. Kendime attım.
Team has scored for the first time. Dead. Reloading.
E sen ye bunu. Hop bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şu an yönüm karıştı. Abi.
Kill. Cover me.
Tamam sen de git. Arkadaşlar şu video çektiğim programın şeyi böyle geçiyor. Şurada kalsın. Şunu da kapatalım. Evet şimdi başlıyoruz. Oo, orayı kör edersem bittiniz. Siz kimin arkadaşına vuruyorsunuz hemşerim ya? Hayırdır yani. Şurada kafası gözüküyordu, kafası dedim. Hop.
Killing spree for the blue team.
Hop diğer taraftan geldi. Can yok. Of. Aa, şurada mermiler. Abi. A V M Show. Of. Dişine. Aha. Şöyle. Göster kafayı. Allah'ım. Mermi yok. Mermi olsa dalacağım. Ama neyse. Görüşürüz. Ne? Nasıl oluyor ya bu? Ya ben başlarım böyle işe ya.
<laughs> Abi çıldıracağım ya. Nasıl olmaz abi o adama gitmez mermi. Saçma ya. Diğer taraftan geldi. Kolsuzluğumdan ötürü özür dilerim. Bir dakika. Gördüm de Aras kardeşim. Şu an değil. Kanka siz ne yapıyorsunuz burada ya? Kendimi kör edeceğim galiba. Orada birini gördüm. Ş- şuraya oynayacağım ya. Oha lan, adam ne biçim ışınlanıyor? Yok artık ya. Lan. Abi ya. Bomba attı, bomba attı, bomba attı. Manyaklar, çıkın şuradan. Arkalama challenge. Oha lan, bizimkiler hepsini aldı. O bombamız varmış. Güdümlü reis. Şöyle şuraya. Aha. Görüşürüz. Gel gel gel.
The blue team to a perfect win.
Oğlum iki kişi dalınca ben
Team is unstoppable.
ne yapacağımı şaşırıyorum.
Team is unstoppable.
Tamam da bu kadın niye susmuyor? Tövbe ya. Maç bizim ya. O yüzden salıyorum şu anda, M yirmi dörde geçiyorum.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Of! Ne koydum be? Arkadaşlar kusura bakmayın. Ama var ya. Lazeri taksana şuna. Nasıl yemezsin? Nasıl ya?
Ulan ben onu ben almaya çalışacaktım. Neyse arkadaşlar, on bir leşle e, takım ölüm maçını almayı başardık. Bu kadar basit. Ama şey olamadık. T R sancak kardeşimiz oldu. M V P. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, e, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Gelen videolardan da haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.